Hanım ben anlatsam anlayabilecek mi?
Aynı şey Yunus Bey için de geçerli. Yunus Bey de işletme sahibi.
Yunus.
Yunus Bey de işletme sahibi. Kendisi yorum yaparken firik şöyle, çok firik gayet de güzel pişmiş. Yani bu gayet güzeldi.
Ben ne dedim? Burhan ben ne dedim?
Firiğin pişmediğini söylediniz.
Ah Burhan'a sen demeyecektin bunu.
Dur dur Burhan ben ne dedim?
Ben bakın söylüyorum, anlamıyoruz galiba. Firiğin çok pişmediğini söylüyorsunuz.
Şimdi siz pardon yemekle haşır neşir olduğunuz için, sen profesyonel olarak da bu işi yaptığın için, sen de aslında bir nevi yaptığın için.
Evet. Ben çok güzel yorumlar beklerim ki ben normal kendim evde yapıyorum bu yemekleri. Hani profesyonel yapmıyorum ama arkadaşlarımın verdiği yorumlar beni hayrete düşürüyor.
Amatör mü?
Acayip amatör. Hani lütfen.
Ama normal değil mi? Kahvaltı hazırlıyor. Peynir, zeytin, kahvaltılıklar koyuyor. Ne anlayacak kebaptan, ne anlayacak pilavdan, gözünü seveyim.
Doğru. Çok
Siz de
Bunu siz mi
doğru.
anlamıyorsunuz ama.
söylüyorsunuz?
Bir saniye.
Hayır ben bir şey...
Kuyruk yağına soğan diyen kişi mi söylüyor bunu?
Ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Oradaki beyazlık bana soğan gibi geldi. Çünkü ben tarifine baktığım zaman bir şey söylemek istiyorum ama.
Soğan olmaz kebapta.
Tarifine baktığım zaman içerisine baktığımda, tamam mı? Soğan da konulduğunu gördüm. Öyle görünce de koymuştur diye düşündüm.
Hangi tarifte soğan var acaba? Nereden baktınız?
Ben baktım.
Siz nereden baktınız?
Damla bakmış.
Hayır
Neden sürekli bana yürüyorsunuz? Burada söyleyen ben değilim. Benim üstüme yürümek için bahane aramayın lütfen.
size yo hayır size yürümüyorum ben.
Bahane aramayın lütfen.
Bakın şimdi şöyle söylüyorum size.
Bahane arıyorsunuz şu an. Bakın söz oradan çıkıyor, bana doğru yürüyorsunuz.
Siz diyorsunuz ki
Yapmayın.
sizi söylüyorum ben. Ben az önce sizin hakkınızda konuştum. Hala da sizin hakkınızda konuşmaya devam ediyorum.
Evet.
Başka türlü çünkü konuşmuyorsunuz.
Neden ediyorum? Diyorum ki siz aşçı yardımcılığı yapıyorsunuz belli bir süredir.
Evet.
Ben sizden yemeklerle alakalı yorum bekliyorum.
Ama şimdi Damla da diyor ki departmanı farklı diyor.
Tabağın kirliliğiyle ya da başka bir şekilde. Tabii size de hak vermiyor değilim burada ama yine de
Yarın size sucuklu yumurta yapacağım, soğanlı yumurta yapacağım, menemenli yumurta yapacağım.
Ay vallahi mı?
buyurun değişiklik Zuhal Hanım.
Yaptılar biliyorsun.
Buyurun değişiklik.
<laughs> Gördüm.
Görmediniz mi kahvaltı menüsüyle katılan yarışmacımızı?
Ben de size kahvaltı yapacağım yarın.
Hollanda'dan gelmişti.
<laughs> Peki.
Bekleyin.
Geri de döndü herhalde.
Evet. Hiçbir
Ya yarın
Kahvaltı.
şey yapmayacağım.
gerçekten menünüzü çok merak ediyorum.
Oturup şurada kahvemi içeceğim, size sucuklu yumurta yapacağım.
Ne güzel olur. Bak ben şarküteri kahvaltı hastasıyım. Bana 3 öğün ver yerim, gıkımı çıkarmam, bayılırım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ser önüme envai çeşit peynir.
Olayı biraz böyle dalgaya aldınız siz sanırım. Yaptığınız şey gerçekten yanlış.
Sizi ciddiye alamıyorum çünkü.
Alıp kahveyi neden ciddiye alamıyorsunuz? Gayet güzel yorumlar yapıyorum. Bence siz bana cevap veremediğiniz için işi alaya vuruyorsunuz.
Evet.
Lütfen bana düzgün cevaplar verin.
Kesinlikle öyle. Evet, haklısınız. Lütfen.
Hayır baktı gördü, tamam mı? Dedi ki ben dedi herkes kebap yapıyor dedi, işte frik pilavları yapıyor dedi. Şimdi ikimizden de ne geleceğini bilmediği için bugün birazcık daha sessizleşti.
Sağ olun.
Kendisi hakkında yorum yapınınca bize cevap vermeye başladı. Ne diyecek, ne diyebilir bize?
Ağlayacağım.
Yap.
Yarın ağlayacağım.
Ah kıyamam sana, peçeteni getiririm
Ağlayacağım.
Büyük bir
ben, sen merak etme.
Getir.
ihtimal öyle olacak. Şu an şaka yapıyorsunuz ama yarın sanırım büyük bir ihtimal böyle olacak.
Evet. Göreceğiz yarın.
Ben öyle düşünüyorum.
Gerçekten yarın göreceğiz.
Ben öyle düşünüyorum.
Gerçekten.
Kahvaltılık mı ne olur?
Evet, kahvaltı getireceğim size. Zeytin getireceğim.
Buyurun Yunus Bey, sizi dinliyorum.
Yeşil zeytin.
Bana doğru bir yükseldiniz yine alayım. Buyurun.
<laughs> Gönder.
Burhan sen var ya sen ne kadar
Buyurun.
Ah Burhan'a.
gereksiz yorum yapıyorsun.
Gamze Hanım bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar içli söylüyor değil mi Burhan'ı?
Bunları da özellikle mi böyle getirdiniz sonradan?
Hayır,
Uyumundan dolayı.
benim setimin bıçağı eksikti. Ekibin de setinin bıçağı yoktu. Biz de bu şekilde yaptık.
Ay Dubai Cheesecake geldi.
İnşallah bunu beğenirsiniz.
İnşallah.
Güzel yaptıysa niye beğenmeyelim? Güzele güzel deriz.
Yani bu benim tam alanım ama bilmiyorum artık.
Alanın mı? Tatlı mı alanın?
Aynen.
Ha doğru, daha evvel evlere yapıpsın.
Yine tabağın çikolatasını falan mı inceliyorsunuz?
Evet, size yedireceğim şimdi. İkram edeyim mi?
Tamam, teşekkür ederim.
Kesemiyorsanız.
Birazdan tabağım gelecek.
Burhan çok konuştun Burhan.
Çok kafa şişiriyorsunuz Burhan Bey.
Çok kafa şişiriyorsunuz yemin ediyorum.
Doğru söylediğim
Ay ne yapsın adam,
Ya yok yok
için
konuşmuyorsunuz ki. Siz orada böyle dinliyorsunuz.
yemekten
O orada böyle dinliyor.
ben dinliyorum ama bak ben dinliyorum. Tatlıdan sonra hepinize geleceğim. Bak hepinize geleceğim.
Gel bakalım. Gel bakalım hadi gel.
Dur, dur. İnsan ilk önce bir dinlemeyi öğrenecek. Birbirinizi dinlemiyorsunuz ki.
Aa, ne kadar saygılı insanlarız, birbirimizi dinliyoruz, yorumluyoruz.
Tabii orada vır vır, orada vır vır vır, orada vır vır. Hayır hayır hayır.
Dubai Cheesecake eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tatlıyı ne zaman yapmıştın? En başta mı?
Aynen.
Peki hemen bize dolaptan çıkarıp mı getirdiniz şimdi yoksa?
Aynen şimdi dolaptan çıkarıp getirdim. İçerisi çok sıcak olduğu için.
Bu dışarıda mı bekleyecek?
Hayır Yunus Beyciğim.
Damla Hanım. Hı?
Dışarıda bekleyecek değil.
Burada insan yanıyor, insan eriyor.
Bak.
Bu nasıl dışarıda beklesin?
Şuradan şuraya gelene kadar bu kadar çok erimiş mi acaba diye düşündüm açıkçası. Hani böyle sanki dışarıda beklemiş gibi birazcık yumuşasın diye.
Damla Hanım, yanlışınız var, erimemiş.
Donmuş mu?
Hayır, donmamış. Şu an kıvamı gayet güzel bence.
Bu akmıyor değil mi şu an burada?
Neresi? Üzerinin çikolatası nerede akıyor?
Hangi çikolatayı kullandınız?
Bana gösterir misiniz?
Normal sütlü çikolata ve krema kullandık.
Normalde bunun aslında Belçika çikolatası kullanılmıyor mu?
Birazcık akıyor Burhan, birazcık akıyor. Bak bir, birazcık akıyor.
Efendim pardon?
Aslında Belçika çikolatası kullanılmıyor mu?
Evet.
Öyle kullanılıyordur ama.
Biz Dubai çikolatalı cheesecake yemiyor muyduk?
Bu küver çikolatalardan almadın mı? Ne?
Yo, kalıp normal kare
Aa.
Bir şey söyleyeceğim ben.
çikolatalardan aldım.
Biz orada Dubai çikolatalı
Hı hı.
cheesecake yemiyor muyuz biz şu anda?
Aynen öyle yiyorsunuz.
Siz kalıp olarak normal süt bildiğimiz,
Kare çikolata almış.
Aynen.
neden peki marketten Dubai çikolatası olarak almadınız?
Dubai çikolatası da onun üstüne eritilmez.
Heh, hani onu sordum.
Abartmayın gerçekten. Hayır.
Acaba
Yok artık sen.
Yo, yani onu
eritebilir mi?
Sen bir karıştırdın gene.
abartmayın, onu kabul.
Ona gene taban yapılıyor fıstıklı.
Bunun aslı Belçika çikolatasıdır.
Evet, küver şeklinde satılanlar var. Yani eritme çikolatası zaten tatlılarda kullanılacak. Yani tabii ki koyarsın, koymaz değilsin sosuna mosuna ama şimdi eğer ganaj veyahut işte pasta veyahut işte bu tür cheesecake'lerde falan küver çikolata kullanman lazım. Çünkü benmari usulü yapıyorsun değil mi?
Aynen öyle. Yo, kremayla.
Ha sen kremayla karıştırdın.
Aynen kremayla yaptım.
Anladım. Evet. Buyurun Burhan.
Tatlınızı beğendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Lezzeti güzeldi.
Afiyet olsun.
Keserken biraz zorlanıyoruz ama lezzet, evet, lezzet olarak güzel.
O da
Bu konuda geçemeyeceğim.
afiyet olsun.
Ellerinize sağlık diyorum.
Burhan.
Afiyet olsun.
Çikolatasını beğendiniz mi Burhan Bey?
Tatlıyı genel olarak beğendim.
Ama çikolatasına.
Çikolatasını beğendiniz mi? Bunun ana şeyi çikolata ya.
Ya bahane aramayın. Gerçekten bahane.
Bahane aranacak bir şey değil.
Şimdi her ürünü bunun içindeki çikolatayı beğenmedim. Bunu böyle yapmadım diye değil. Genel olarak beğendim. Çikolatası evet Zuhal Hanım'ın söylediği gibi olabilirdi. Ama bu şekilde de gayet güzel olmuş.
Hiç yediniz mi dışarıda?
Ya bunun için
Yedim.
Bu şekilde mi?
puan kıracak mısın yani?
Bu şekilde evet.
Bahane arıyorsun.
Bahane arıyorum demek ki.
Tamam.
Bunun aslı bu değil. Dubai diye değil de kendi cheesecake olarak şey yapsaydın, evet bu çikolata kabul edilebilirdi.
Gamze Hanım, keşke bu yorumlarınızı ana yemekte, ara sıcakta, çorbada yapsaydınız çok güzel olurdu ya.
Saçmalıyor.
Bir dahakine yaparım. Sizinkine saklıyorum kendimi.
Yani inşallah.
Bomba gibi geleceğim size.
Bekliyorum, gerçekten bana yorum yapın.
Evet, gerçekten geleceğim.
Yani yeter ki yapın.
Evet, kesinlikle geleceğim.
Hani böyle oturmayın lütfen. Elinize sağlık.
Peki sen beğenmedin herhalde.
Zuhal Hanım şöyle, bunun çikolatası normalde
Bahane.
Ya
sert olması gerekiyor.
Ya Allah aşkına ya. Tamam o.
Buna krema koymamanız gerekiyor üstündeki çikolata için.
Ha.
Krema koydunuz hadi.
Çünkü Dubai çikolatasının mantığı çikolata arasında kadayıftır ya. O çikolatayı çikolata olarak bizim senin Dubai cheesecake yaptığın için o şekilde donmuş kalıp gibi getirmen gerekiyordu.
Yani
Onu söylemek istemiştim size biraz önce.
Sen şimdi krema koyunca
Dedim hani dışarıda mı
yani cıvık olmuş üstü.
Görsel
beklettiniz acaba diye.
Ondan sordu.
olarak Zuhal Hanım'a katıldığımı söyledim.
Ama tadını beğenmiş olabilir canım.
Ama lezzeti çok güzel dedim.
Kötü değil lezzeti canım.
Lezzetini beğendim. Aynen.
Burhancığım, sen tatlı seven bir insandın değil mi?
Gün benim günüm değil Yunus Bey.
Bir dakika.
Yorumu bana değil,
Ya yorumu sen nasıl
ya
Gamze Hanım'a yapmanız
yapıyorsun?
bahane
gerekiyor.
Bana bir cevap verin ya.
uyduracak ya o yüzden.
Buyurun.
Tatlıyı çok seviyordunuz.
Evet, tatlıyı seviyorum.
Değil mi? Künefe yemediniz diye kendinizi yerden yere vurdunuz.
Belki de o yüzden çok beğendim.
Paraladınız. Değil mi?
Dün yemediğim için bugün belki de
Hı.
Yani
tatlıyı o yüzden çok beğendim.
Tamam. Ben sana bir şey diyeceğim.
Bir tatlıya bir açlık oldu.
Emek var mı?
Aynen.
Peki.
Emek var mı?
Pardon.
Bu tatlıda.
Var.
Her şey demek var.
Yorum yapabilir miyim?
Ne var? Söyle.
Her şey demek var. Bu kadıncağız bunun altını bisküvisini falan kendiniz yaptınız değil mi?
aynen.
Yorumumu kestiniz.
Kekini falan. Her şeyini.
Her şey. Hepsi hepsi.
Çikolatasını erittiniz. İçindeki bu
Ne keki ya? Kek yok bunda.
Kek değil bisküvisini dedi.
bisküvisi. Evet.
Evet.
Kekini ya da bisküvisini dedim.
Ya siz anlamıyorsunuz, yemekten anlamıyorsunuz. Şuna kek dediniz ya, şu bisküviye kek dediniz. Allah aşkına.
Bisküvi ya da keki dedim.
Aynen.
Evet peki.
Farkındaysanız. Evet.
Cansel toparlamamız lazım diyor yönetmenimiz.
Zuhal Hanım buna hani bunu yapmış, madem krema katmış biraz daha bitter çikolata girebilirdi. Hani renk açısından da şey olarak da bana biraz lezzet olarak idare eder.
Lezzet olarak nasıl?
Çok güzel diyemeyeceğim.
Peki.
İdare et.
Geçtim Damla'ya.
Ben üstündeki o görünüşü beğenmedim. Yani daha böyle tok, daha böyle tam kıvamında isterdim onu. Çikolata olarak da çok wow diyebileceğim bir şey değil.
Bir de az çikolata miktarı az tatlım.
Kreması yani çok geliyor.
Ben bir katman olması lazımdı. Evet
Keşke bitter katsaydım
İşte
krema çok koymuşsun.
onu.
yani o çok ağır geldiği için başka şeyin tadını alamıyoruz.
Krema tabii ki cıvaklaş.
Hani ben şunu isterdim. Hani öyle bir şeyle geliyoruz ki buraya. Yani tatlı son kapanış olduğu için benim için çok önemli tatlı gerçekten bak.
Hepimiz için. Peki beğendin mi?
İşte eline sağlık yani.
Ortadasın. Yunus'tan da alayım son yorumu.
Zuhal Hanım, emeğine saygı diyorum ama ortada bir emek yok. Çok az bir emek var.
Gülüyorum.
Krema hazır. Hazır olunca ne olmuş?
Ya çikolata tabakası yok bunun üstüne. Sadece sürülmüş.
Ya tamam onu keşke yapsaydım o daha kolay
Tamam.
Peki.
olabilirdi.
Ne olmuş?
Beğendin mi?
Bas.
Toparlayalım.
Beğenmedim.
Beğendim.
Ya bahane.
Sadece alt kısımlara biraz emek var.
Tabii canım her şeyde biraz emek var.
Ha gülüyorum.
Ama şimdi de sırada puanlar var. Açık oylamadayız.